A bigger chance to get into the uh, best eleven of the week, but that's not important for me. Important is that the goal helped uh, our team to get a point.
Çok zor bir maç oldu ama biz bu maça da çok iyi hazırlanmıştık. Ee, hayal kırıklığı yaşadık da diyebilirim çünkü üç puan almak için gitmiştik. üç puan alamadığımız için de hayal kırıklığı yaşadık diyebilirim. Ve aa, tabii bir puanla döndük. O puan da çok çok önemli. Bir defans olarak gol atabiliyorsanız ve takımınıza yardımcı olabiliyorsanız bu da çok önemli. Ee, tabii o gol, o, o golden sonra da bir defans oyuncusu olarak haftanın en iyi ilk on birine seçilmiş olmak da tabii ayrı bir güzel.
Of course, the new coach came and uh, he's, I came back from national team and uh, he spoke to me straight away and gave me confidence and put me in the team, and then I just try to do my best to keep my place in the starting eleven.
Ee, adaptasyonla ilgili bir şeydi. Sezon öncesi kampında ben en iyi performansımı gösterdim diyemem. Tabii e, Markus hocamızın gelmesiyle birlikte milli takımdan gelmiştim. Direkt olarak benimle konuştu. Benden beklentilerinin neler olduğunu anlattı. Ben de onun benden beklentileri doğrultusunda e, gerek antrenmanlarda gerek maçlarda her zaman elimden gelenin en iyisini vermeye çalıştım. İyi bir takıma karşı oynayacağız tabii ki. Belki de Karadeniz'in Karadeniz derbisi diyebilirim. Onu o şekilde adlandırabilirim. Bizim için bu saatten her bu saatten sonra her puanın çok çok önemi var. Özellikle evde oynamış olduğumuz maçlarda çok iyi motive oluyoruz ve taraftarımızın desteğiyle çok iyi sonuçlar almaya çalışıp başladık ve e, bu şekilde de devam etmek istiyoruz.
We are in the twelfth position, but uh, <laughs> when you look at the points differences in the league, it's still uh, very close. So, as I said, we just have to keep uh, going the way we are and uh, keep taking the points, and uh, hopefully we'll be all happy at the end of the season.
Tabii ki de bu bizim ana hedefimiz, ligde kalmak ana hedefimiz. Sonuçta ligin başında yedi sekiz maçtan sonra sadece bir puanımız vardı. Kimse o durumdan sonra kimse bize inanmadı. Bu durumlara gelebileceğimize kim, kimsenin inancı yoktu. Ee, tabii e, çok zor bir durumdan çok güzel bir noktaya geldik ama puan sıralamasına bakacak olursanız puanlar hala birbirine çok yakın ve bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Her maçın, her puanın çok önemi var. Ee, şimdiye kadar nasıl performans gösterdiysek ligin geri, geri kalan kısmında da aynı performansı göstermeye çalışacağız.
Evet, bitirdim bitti. Vallahi bitti.
Teşekkürler, iyi günler.